Selamun aleyküm. Bugünkü menümde mantarlı tavuklu sote yapacağım. Malzemelerim dört yüz gram mantar, bir tane kuru soğan, üç tane domates, yarım göğüs, üç dört tane yeşil biber. Yıkadıktan sonra bunları doğrayacağım. Malzemeleri doğradım. Tencereme şimdi zeytinyağımı koyuyorum pişirmek için. Lezzet vermesi için bir kaşık da tereyağı ekliyorum. Doğradığım soğanları, biberleri, Soğanı, biberi kavurduktan sonra biraz diğer malzemelerimi katıyorum. Tavuğumu ve tavuğu döktüm. Mantarları kaynayınca şimdi bu biraz daha azalacak. O yüzden bu anda dolu tencere. Domatesi de döküyorum tencereme. Tuz. İsteğe göre başka baharatlar da atabilirsiniz. Pul biber. yirmi dakika pişirme süresi var. yirmi dakika sonra piştikten sonra servis tabağına alacağım. Yemeğim pişti. Pişerken yarım sal-, yarım kaşık salça koydum. Biraz rengi az geldiği için. Şimdi tabağımı alıp servis tabağına yemeğimi koyacağım. Yemeğimi servis tabağına aldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.